Merhaba, bugün bankacılık denetiminin belki de en kritik ama genelde en çok gözden kaçan alanlarından birine odaklanıyoruz: veri yönetişimi. Amacımız ne? Bir bilgi sistemleri müfettişi olarak sahaya çıktığınızda karşılaşacağınız zorluklara karşı size pratik, işe yarar bir rehber sunmak.
Şimdi gelin şöyle kafa açıcı, hatta biraz kışkırtıcı bir soruyla başlayalım. Bir bankanın en değerli varlığı sizce nedir? Muhtemelen aklınıza ilk gelen cevap sermayedir. Evet, geleneksel olarak bakarsak doğru ama artık bu cevap eksik kalıyor. Çünkü dijital çağda bankacılığın yeni ve asıl sermayesi veri. Artık veri sadece işlemlerin bir yan ürünü, bir kaydı falan değil. Risk yönetiminden stratejik kararlara kadar her şeyin tam kalbinde yer alan, yaşayan, nefes alan bir varlık. Peki, bu yeni ve çok değerli sermayeyi denetlerken nelere dikkat edeceğiz? İşte yol haritamız bu. Önce verinin neden yeni sermaye olduğunu tam olarak anlayacağız. Sonra yönetişimin kim ve ne demek olduğunu, o çok karıştırılan farkı netleştireceğiz. Ardından BDDK ve BCBS düzenlemelerinin bize ne söylediğine bakacağız. Denetim radarımıza neleri almamız gerektiğini konuşup en sonunda da sahada en sık karşılaşılan bulguları masaya yatıracağız. Hazırsanız başlayalım.
İlk durağımız veri, bankanın yeni sermayesi. Bakın, alt başlık aslında her şeyi söylüyor. Bu konuyu sadece bir IT meselesi olarak görmek, inanın yapılabilecek en büyük hata. Bu konu doğrudan yönetim kurulunun ajandasında olması gereken, bankanın geleceğini şekillendiren stratejik bir mesele.
Bakın şu slayttaki alıntı var ya, aslında bütün konuyu özetliyor. Veri yönetişimi bir proje değildir. Sürekli bir süreç ve bir kültürdür. Yani ne demek bu? Bu iş bir kere yapılıp yanına bir tik atılıp rafa kaldırılacak bir şey değil. Bu, bankanın DNA'sına, kültürüne işlemesi gereken, yaşayan, sürekli bir yaklaşım.
Gelelim ikinci bölüme. Ve burada en temel kavramları, özellikle de sahada çok sık karıştırılan bir farkı netleştirelim. Yönetişimin kim ve ne olduğunu. Bu ayrımı anlamak, inanın bana denetim bulgularınızı doğru yere oturtmak için hayati önem taşıyor.
Bu slide aradaki farkı çok net ortaya koyuyor. Şöyle düşünelim, soldaki veri yönetimi işin nasıl yapıldığıdır. Yani teknik kısım. Veri tabanı mimarisi, yedeklemeler, teknik süreçler. Bu genellikle IT'nin işidir. Ama sağdaki veri yönetişimi kim ve ne sorularına cevap verir. Yani stratejik kontrol, politikalar, roller, standartlar, iş hedefleriyle uyum. Bu sadece IT'nin değil, iş birimleri ve IT'nin ortak sorumluluğudur. Bir müfettiş olarak şunu bilmelisiniz. Teknik altyapı kusursuz bile olsa, eğer verinin tanımı yanlışsa, kalitesi bozuksa o zaman bilin ki asıl sorun kök neden yönetişimdeki zafiyettir, teknikte değil.
Peki bu yönetişimi kimler yapıyor? İşte denetimlerinizde mutlaka aramanız gereken 3 kritik rol. Birincisi veri sahibi, yani stratejik otorite. Genellikle krediler veya pazarlama gibi iş kollarından üst düzey bir yöneticidir ve verinin nihai sorumlusudur. İkincisi veri sorumlusu, yani operasyonel uzman. Verinin iş kurallarını tanımlayan, kalitesini ölçen konu uzmanıdır. Ve üçüncüsü veri koruyucusu, yani teknik gardiyan. Bu rol genellikle IT'dedir ve verinin güvenli bir şekilde saklanmasından sorumludur. Sizin müfettiş olarak göreviniz ne? Sadece bu rollerin kağıt üstünde atanıp atanmadığına bakmak değil. Gerçekten işlerini yapıyorlar mı, aktifler mi? Asıl soru bu.
Peki tüm bunları yaparken yasal dayanağımız ne? İşte 3. bölümde tam olarak buna bakıyoruz. BDDK ve uluslararası standartlar olan BCBS bize ne söylüyor? Gelin bu teorik maddeleri sahada sorulacak somut denetim sorularına dönüştürelim.
BDDK'nın Bilgi Sistemleri Yönetmeliği bize çok net bir çerçeve çiziyor. Mesela şu tabloya bir bakalım. Yönetmeliğin 9. maddesi bankaların veri doğruluğunu ve tutarlılığını sağlamasını şart koşuyor. Peki sizin müfettiş olarak sorunuz ne olmalı? Çok basit. Mükerrer müşteri kayıtlarını önlemek için ne gibi kontrolleriniz var? Ya da 25. madde bilgi varlıklarına bir sahip atanmasını zorunlu kılıyor. Sorumuz, müşteri veri setinin sahibi olarak kimi atadınız? İş biriminden birini mi yoksa IT mi? İşte bu somut sorular yönetmeliğin sahada nasıl denetleneceğini gösteriyor.
İşte tam bu noktada bir müfettiş olarak sizin fark yaratacağınız yer geliyor. Mükerrer müşteri kayıtları sadece basit bir veri kalitesi sorunu değildir. Bu durum, kara para aklama kontrollerinin atlatılmasına imkan tanıyan ya da grup kredi limitlerinin delinmesine yol açabilen çok ciddi bir uyum ve risk zafiyetidir aslında.
Uluslararası alana baktığımızda ise karşımıza BCBS 239 standardı çıkıyor. Bu özellikle büyük bankalar için veri yönetişiminde adeta bir altın standarttır ve size mükemmel bir kontrol listesi sunar. Denetimde şu soruları sormanız gerekiyor. Yönetim kurulu seviyesinde güçlü bir yönetişim çerçevesi var mı? Raporlama öncesinde veriler üzerinde ne kadar çok manuel yani elle düzeltme yapılıyor? Risk raporları bankanın tüm iştiraklerini kapsıyor mu? Ve en önemlisi bir kriz anında banka ne kadar hızlı bir şekilde güvenilir risk verisi üretebiliyor? Tamam, teoriyi anladık. Şimdi sahaya inelim. Denetim radarımıza neleri almamız gerekiyor? Bu dördüncü bölüm size saha çalışması için pratik araçlar sunacak. Bakmanız gereken ilk ve bence en önemli şeylerden biri iş sözlüğü. Nedir bu? Bankadaki herkesin aynı dili konuşmasını sağlayan, tüm iş terimlerinin merkezi ve herkes tarafından onaylanmış tanımlarını içeren bir nevi bankanın sözlüğüdür.
Bu sözlüğün neden bu kadar hayati olduğunu şu örnek çok güzel açıklıyor. Düşünün, aktif müşteri ne demek? Pazarlamaya sorsanız başka bir şey söyler, krediler departmanına sorsanız bambaşka. Muhasebenin tanımı ise apayrı olur. Eğer ortak tek bir tanım yoksa, yönetim kuruluna giden raporlardaki rakamlar birbiriyle çelişir ve en tepedeki stratejik kararlar tamamen yanlış verilerle alınır.
Radarımızdaki ikinci kritik kavram veri soyağacı. Bunu bir nevi verinin DNA testi gibi düşünebilirsiniz. Eğer bir rapordaki rakamın kaynağından raporlandığı yere kadar hangi sistemlerden geçtiğini, hangi dönüşümlere uğradığını adım adım gösteremiyorsanız o rakama güvenemezsiniz. İşte veri soyağacı bu güveni ve ispatı sağlayan şeydir. Şimdi gelin bir rapordaki tek bir rakamın ne kadar riskli bir yolculuk yapabildiğine bakalım. Veri kaynak sistemden çıkıyor, veri ambarına yükleniyor, burada depolanıyor. Buraya kadar her şey kontrol altında. Ama sonra ne oluyor? Bir çalışan veriyi kendi bilgisayarındaki yerel bir Excel dosyasına manuel olarak aktarıyor. İşte tam o an denetim izi kopuyor. Bütün zincir kırılıyor. Ve o rakam bu kontrolsüz, denetimsiz Excel dosyasından alınıp yasal rapora elle giriliyor. Bu süreç hataya ve suistimale sonuna kadar açık bir kapı bırakıyor.
Ve geldik son bölüme. Peki tüm bu konuştuğumuz zafiyetler gerçek hayatta karşımıza nasıl çıkıyor? İşte denetim raporlarında en sık göreceğiniz birkaç somut örnek.
En sık gördüğümüz bulgulardan biri bu. Etkin olmayan veri sahipliği. Ne demek bu? Roller kağıt üzerinde var, bir direktöre veri sahibi denmiş ama o yöneticinin kendi verisinin kalitesinden, tanımından zerre haberi yok. Bütün sorumluluk IT yapsın diye IT'ye atılmış durumda.
Peki bu basit bir atama hatası mı? Hayır. Yarattığı domino etkisine bakın. Bu sahipsizlik yüzünden riske maruz değer yanlış hesaplanıyor. Bu hata sermaye yeterlilik rasyosunu bozuyor ve zincirin sonunda bankayı ciddi bir yasal uyumsuzluk riskiyle karşı karşıya bırakıyor.
İkinci yaygın bulgu ise az önce konuştuğumuz o meşhur Excel konusuna dayanıyor. Veri soyağacı eksikliği ve son kullanıcı uygulamaları riski. Yani kritik yasal raporların soyağacı takip edilemeyen, tamamen kontrolsüz Excel dosyaları üzerinde manuel olarak hazırlanması.
Buradaki risk ikili ve ikisi de çok ciddi. Birincisi, regülatör kapıyı çaldığında bu rakam nereden geldiği diye sorduğunda cevap verememek. İkincisi de o kritik Excel'i hazırlayan kişi işten ayrıldığında tüm sistemin çökmesi. Tam bir kilit adam riski.
Kısacası bir müfettiş olarak sizin göreviniz, bankanın bu yeni sermayesi olan verinin sahipsiz kalmamasını, doğru mekanizmalarla korunmasını ve en önemlisi de etkin bir şekilde kullanılmasını sağlamaktır.
Ve sizi şöyle geleceğe dönük biraz da kafa yorucu bir soruyla bırakmak istiyorum. Peki ya yarın? Yarınki denetimde bir kredi skorlama yapay zeka modelini eğiten verinin kalitesini, taraflı olup olmadığını nasıl denetleyeceksiniz? İşte bu hepimizin üzerinde düşünmesi gereken bir sonraki seviye.